Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinden bir mucize de e, önceki kitaplarda yazılanların e, aksi şeyleri söylemesi ve gerçekten de e, tarihi verilerin Kur'an'ı tasdiklemesi. E, mesela Tevrat'ta bazı şeyler geçiyor. E, Kur'an'da tam tersi geçiyor. Mesela Hazreti Yusuf e, o, e, videosunda anlatmıştık. Hazreti Yusuf dönemindeki e, Melike Kur'an-ı Kerim'de melik olarak, padişah olarak geç, geçiyor ama Tevrat'ta, Kitab-ı Mukaddes'te Firavun olarak geçiyor. Oysa e, tarihi araştırmalar, son dönem yapılan tarihi araştırmalar gösteriyor ki hakikaten Hazreti Yusuf döneminde, e, Orta Krallık döneminde daha Firavun ismi kullanılmayan bir isim. Burada başka bir şey geçiyor. Diyor ki وَقَالَ فِرْعَوْنُ يَا اَيُّهَا الْمَلَأُ مَا عَلِمْتُ لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرِ. Ey konsey üyeleri, mele, ben sizin için kendimden başka bir ilah görmüyorum. Tabi Firavunlar e, kendilerini ilah olarak görüyorlardı. فَاَوْقِدْ لِي يَا هَامَانُ عَلَى الطِّينِ. Ey Haman, benim için e, ça- çamur ocağı yak. Bir kule yap ben bana. E, فَاجْعَلْ لِي صَرْحًا. Bana bir kule yap. لَعَلِّي أَطَّلِعُ اِلَى ilahi Musa. Musa'nın tanrısına ulaşayım. Ve inni la azunnuhu minel kazimin. Çünkü ben göreceğim ki gökyüzünde e, Musa'nın tanrısı yok ve Musa böylelikle yalancı çıkartacağım gibisinden bir düşüncesi var Firavun. E, tabi burada ya Hamanu diyor. Haman aslında ha aman aman Mısır'da e, filmde Hazreti Yusuf'un filminde geçiyor. Amon rahipleri. İşte o Amon'dan Haman o kelimeden türetilmiş. Ya Hamanu diyor Firavun. Peki bu Haman kelimesi Kitab-ı Mukaddes'te e, milattan beş yüz yıl önce Pers İmparatorluğu'nun bir veziri olarak geçiyor. Yani tamamıyla e, Yahudiler e, bir dönem itiraz etmişler bu ayete. Demişler ki e, Kur'an'da Haman geçiyor. Yalnız bizim kaynaklarımızda Hazreti Musa dönemine dair Haman diye bir kişiden bahsedilmiyor. Ee, evet bahsediliyor. Ee, yalnız bu sizin Kur'an'ın yanlışlığına delalet ediyor. Çünkü bizim kaynaklarımız diyor ki Haman e, Pers İmparatorluğu'nda bir vezirin ismi olarak geçiyor. Tabi Yahudiler de zulmetmiş belli bir dönem bir vezire ismi olarak geçiyor. E tabi bu e, Fahrettin Razi gibi alimler bunlara cevap veriyorlar. Daha o dönem diyorlar ki Kur'an'da Haman geçiyorsa muhakkak sizin kitabınızdaki sizin bilgiler yanlıştır. Kendi tarihinizi iyice bir kurcalayın. Haman'ın olması gerekiyor e, Yahudi tarihinde. E, bunun üzerine tabi araştırmalar yapılıyor. Tabi bu e, hieroglif diye yazıları var Mısır'da. Hieroglif yazıları Mısır'ın e, daha önce resim olarak bilinen bir şeydi. İnsanlar zannediyordu ki bunlar bir resimdir. Mısır e, piramitlerinde bolca bulunuyor. E, yalnız yazı olduğu sonradan keşfedildi bin dokuz yüzlü bin sekiz yüzlü yıllarda ve e, bununla beraber Mısır e, piramit ve diğer yerlerdeki yazılar e, yavaş yavaş keşfedilmeye başladı. Ve e, ilginçtir, Haman kelimesi tam olarak hakikaten e, Mısır yazıtlarından da geçiyordu. Ve Firavun'un e, yardımcısı, Firavun'un e, inşaat işleriyle ilgili, piramitlerin yapımıyla ilgili veziri olarak e, Mısır hierogliflerinde Haman kelimesi geçiyordu. Ve bu bunu gören e, meşhur bir e, Fransız bilim adamı var. O Müslüman oluyor. Diyor çünkü Kur'an'ın e, daha hieroglif yazıları belli olmadan böyle bir kelimeyi kelimeyi söylemesi ve Yahudi kaynaklarında da bu kelimenin olmaması, Hazreti Muhammed'in nasıl böyle bir bilgiye ulaşabilir? Ancak bir e, vahiy ürünüyle e, bu bilgiye ulaşabilir diye çok meşhur bir Fransız bilim adamı e, bu ayetten sonra Müslüman oluyor. Tabi hieroglif yazılarını keşfettikten sonra. Başka bir ayete geçelim. Burada diyor ki Kem teraku min cennetin ve uyun. İşte o Firavun ve ordusu ne kadar da bahçeler, pınarlar, yani Nil Nehri'nden belki bahsediyor, Nil Nehri'nin kollarından bahsediyor. Onlar hepsini terk ettiler. Musa ve Musa'nın peşine düşerek boğulduktan sonra hepsini terk ettiler. Ne kadar da terk ettiler. Bu edebi bir şekilde açıklıyor. Ve zuru'in, ve ekinler terk ettiler. Ve makamin kerim, saygın makamlar terk ettiler. Ve ni'metin, bir sürü nimet, üzerlerine nimet vardı. Kanu fiha fakihin, orada zevk-u safa sürüyorlardı fakihin. Kezalike ve evresnaha kavmen ahirin. Onlar geç, geç, geçtikten sonra başka bir kavim oranın mirasçıları oldu. فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنْزَرِينَ. Onlara ne gök ağladı. فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ. Yer de onlar için ağlamadı. وَمَا كَانُوا مُنْزَرِينَ. Onlara bir herhangi bir süre de verilmedi. Onlar beklenilmedi. Yani bu ayet de çok Kur'an'ın mucizelerinden bir ayet. Çünkü yani normal olarak bin dokuz yüzlü yıllara kadar bu Rosetta taşının hieroglif yazılarını keşfetmeden önce Alimlerimiz bu ayeti okurlar. Ama bunu tamamen bir edebi ifadeymiş gibi geçerlerdi. Mesela fema beket aleyhim, gök gökler ve yer onlar için ağlamadı. E, niye böyle bir ifadede bulundu ki diye, diye merak edenler belki de olmuştur tarih boyunca. Alimlerimizden, tefsircilerimizden. Yani durduk yere niye böyle bir ayet geçsin ki? Bir yere bir, bir yere cevap mı vermeye çalışıyor bu ayet? Sanki öyle. Tabi bunu bilemediler. Ta ki hieroglif yazıları belli oldu ve o yazıtlardan birisinde Firavun'a ağıt yazısında e, Firavun'dan sonra e, gök ve yerin onun için ağladığı e, geçiyordu. Yani hieroglif yazılarında Firavun için gök ve yer ağladı gibi bir ifade geçiyordu. Demek ki baktılar ki hakikaten e, Kur'an işte o hieroglif yazısına işaret ediyor. Bak siz böyle yazıtlarınızda böyle geçiyor. Oysa onlar için gök de ağlamadı, yer de ağlamadı. Yani oraya işaret etmesi bakımından çok muazzam, dehşet bir ayet bu da. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.